Merhaba değerli dostlar. Anadolu gözlemlerim devam ediyor. Bu görmüş olduğunuz kürelerden normalde çok görüyorum ama sıkılganlık olmasın diye her birini yayınlamıyorum. Farklılık arz edenleri yayınlıyorum. Bu görmüş olduğunuz küreye normal lazer tutuyorum. Ama e, yan tarafımda yüksek bir yerde bir tane kuars kristali var. Ara sıra da ona kızılötesi lazer tutup e, sinyal verdim. E, tabii e, kristal e, lazer ışığını hapsettiği için ekranda görünmüyor. Burada bakın bir tepki var sanki. Ufalıyor, büyüyor. Okla gösterdiğim yerde. Daha sonra bu kızılötesi lazerin çıkış noktasına dayayıp e, kristali e, sinyal veriyorum ama kristal bütün ışığı hapsediyor. Bakın burada şimdi ona sinyal veriyorum. Görüyorsunuz, o sinyale karşılık mıdır bilemem. Yorum sizlerin gene. Ee, birçok yakıp kapatmadan sonra görüyorsunuz. Cisim kendini söndürdü ve yok oldu. Burada da o ilk tepkimesi yakından izliyoruz. Bakın burada ufaldı. Bir anda çaktı yine. Bu da yavaş, slow ufalma anı. Tekrar büyüme, evet. Teşekkür ederim.